Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle damla çikolatalı nefis bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Ağızda dağılan malzemelerimizi sayalım. iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, dört buçuk su bardağı un. Ununuz miktarı değişebilir arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne göre diye. Bir kasede damla çikolatam var arkadaşlar. Üzerine koyacağım. Yapmaya başlayalım. Yoğurma kabımıza yağımı ilave ediyorum. Pudra şekerimi de ilave ediyorum. Elimizden yavaş yavaş yoğuralım. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir çay bardağı. Bir adet yumurta. Arkadaşlar kurabiye nişasta çok yakışıyor. Mısır veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Bir su bardağı ilave ediyorum. Bir tane şekerli vanilya. Bir tane de kabartma tozu. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım.
İkinci su bardağımı da koydum. Tarifimi arkadaşlar açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da tarifimi alabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarım. Hamurumu toparlayıp geliyorum. Kurabiye hamurumu arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiye hamurumu toparladım. Hazır. Böyle arkadaşlar hamurum da yumuşak bir hamur. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz arkadaşlar. Elimizde yuvarlaklayalım. Yağlı sermiş olduğumuz tepsiye koyuyorum. Büyüklüğünü ben böyle yaptım arkadaşlar. Daha da büyük yapabilirsiniz. Kurabiyelerimi kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiyelerimi yuvarlakladım. Boyutu da böyle arkadaşlar. Damla çikolatamızı koyuyorum. Şöyle bastırarak. Ben bir tane kurabiyemize beş tane koydum.
Böyle arkadaşlar. Kamera arkasında yapıp geliyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim hazır. Hepsini yaptım arkadaşlar. Benim kurabiye hamurumdan iki tepsi çıktı arkadaşlar. yüz seksen derecede yirmi dakika pişireceğiz arkadaşlar. Altları pembe ulaştığını, üzeri beyaz olacak arkadaşlar. Fırınıma götürüyorum. Önceden ısıtılmış olacak. Arkadaşlar kurabiyelerim pişti. yirmi dakikada pişirdim ben kurabiyelerimi. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar servisimi yaptım. Arkadaşlar fırınımdan çıkarttıktan sonra on dakika beklettim. Soğumasını birazcık. Biraz daha soğuması gerekiyor. Böyle arkadaşlar dağılıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.